Shake your body like we shake champagne.
Merhaba arkadaşlar, ben Konsolu Serdar. Bugün sizlerle mod tanıtımlarında kıyafet modunu tanıtıyoruz. Ee, ah ne yaptım? Kapan lan. Heh. Bugün sizinle kıyafet modunu tanıtacağım. Allah'ım neden bu map kasıyor ya? Bu map vallahi kasıyor. Bu map'te bir sıkıntı var galiba, bilmiyorum. Neyse, e, ilkten bir kasma olur, sonra geçer zaten büyük ihtimalle. E, büyük ihtimalle zaten işimiz bu chestlerle olacak. Hareket etmeyeceğiz fazla. Neyse hemen ee, videoya girmeden önce söyleyeyim arkadaşlar. E, like'ları çok düştü. Yani cidden bayağı düştü. Mod hani mod saklaması bile az like gelmişti. E, bir like atarsanız sevinirim arkadaşlar. İzle, her izleyen like atarsa sevinirim. E, çünkü bu mod da bayağı hani çok güzel bir mod. E, yani çok detaylı bir mod daha doğrusu. Bakayım üzerinde bir şey var mı? Yok. Ha, kendime kıyafet giymemişim ben. Neyse şimdi yapacağız zaten her şeyi. Evet, hızlıca başlayalım. Arkadaşlar e, modda iki tane şey yer geliyor. Bir clothingcraft clothing, yani bunlar olacak. Bakın böyle e, shirt mert var. Bunun nasıl yapıldığını bilmiyorum. Denerim biraz sonra. E, zaten deneyerek olacak bir şey arkadaşlar. Bu mod böyle e, zaten crafting'de de yok. R'ye bastığımızda herhangi bir şey çıkmıyor. Kendi kendiniz yapacaksınız. Bu şekilde bir de bunların fabrikleri var işte. Yani bunların işte kumaşları var daha doğrusu. Kumaş ve buton var. Ve işte onları birleştirerek böyle istediğiniz şekilde, istediğiniz renkte her şeyi yapabiliyorsunuz. E, hemen başlayalım. Öncelikle fabrikin beyazını yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Beyazı fabrik yaptıktan sonra yani nasıl yapılacağını hemen göstereyim size, böyle crafting'i gösterelim. Havalı olsun. Bu şekilde iki tane koyuyorsunuz. Şöyle oluyor mu lan? Böyle halı oluyor. Böyle koyduğumuzda iki, dört tane fabrik veriyor. iki tane beyaz wool. Başka wool yapmayın, sadece beyaz wool oluyor. sekiz tane oldu. Birleşmiyor musunuz? Ha, bunu game mode'dan almıştım. Bunu game mode'dan almıştım. Bunu kendim yaptım diye oldu galiba. Bir de e, bunlara renk vermek için de herhangi bir Minecraft'taki e, doğal renklerden, yani şu renklerden kullanmanız gerekiyor. Şu renklerden kullanmanız gerekiyor. Ben siyah yapacağım mesela şimdi. Bunu bununla böyle koyduğumuzda bir tanesi oluyor. O yüzden dört tane gerekiyor. Bu çok birazcık pahalı geliyor bize. Biz de biraz ink sack'imizi alalım. Tabi ink yazmamız lazım. Niye yazmıyor? Ink sack. Allah Allah. Ne ki o acaba? Whatever. Dur ben kendim alacağım. Ink'mış lan. Ben hep ink diye hatırlardım bunu. Yine bir tane aldık. Neyse. Bunu buraya koyayım. Bunu böyle yapayım. Evet. yedi tane sekiz tane oldu. Bu şekilde böyle istediğiniz renkten yapabilirsiniz. Pembe ya da pembe de yapalım. Size göstermek amaçlı yapıyorum. Hmm, beyaz fabrika alıyoruz buradan. Bunları böyle birleştirdiğimizde e, o hangi renkse ondan alabiliyoruz. Şimdi bunu da yaptık. Bunu da şöyle atalım.
Ha, şunu şöyle koyayım da. Şunu da şöyle koyayım. Heh. Onu göstermeyi unutmuşum. Ee, düğme yapmak için arkadaşlar hammer'a ihtiyacımız var. Hammer yapmak için de cobblestone ve stick ihtiyacımız var. Hemen şurada yapalım. Cobblestone ve stick'i koyduğumuzda hammer'ımız oluyor. Ee, düğme için bir demir lazım. Her düğme için bir tane demir birazcık pahalı gelebilir ama demir zaten zor bulunan bir şey değil. Ee, demirle e, hammer'ı bu şekilde koyduğumuzda bize buton verir, yani demir verir. Her seferinde bir tane yapıyorsunuz. Böyle bir tane bir tane yapmanız gerekiyor. Ee, hammer'ın süresi hiç bitmiyor ama teker teker yapmanız e, o yüzden sıkıntı oluyor. Zaten bir tanesinde üç tane kullanıyorsunuz. üç tane demir gider yani kesin. Ee, renk vermek için de istediğiniz renki. Mesela ben rose red kullanacakmışım. Bakın bunu böyle koyuyorsunuz. E, rengi koyuyorsunuz. Bir de hammer'ı koyuyorsunuz crafting'e. Niye olmuyor? Çünkü olmak istemiyor. Allah Allah. Niye olmadı lan? Yanlış mı yaptık crafting recipe'sini? İlla şu şekilde olacaksa yaparım. Hani. Evet, illa bu şekilde olacakmış arkadaşlar. Burada red red, burada hammer, burada da butonumuz. Yani rengimiz falan filan. Bunlar e, bize gerekli olan itemler. Şunlar üçü bize kesin gerekli olacak yani. Fabric'in rengi fark etmiyor da bunlar olacak kesin. Şimdi normal bildiğiniz e, short main piece, yani bu tişörtlerin kolsuz hali. Bunu hiçbir şekilde giyemiyoruz. Bu sadece kolsuz hali. Bunu kolunu yapmamız lazım. Peki ben bu e, tişörtün kolsuz halini nasıl yapacağım? Fabrikleri bu şekilde koyuyorsunuz. Ortasına düğme. Bunu düğmesiz yapamıyoruz maalesef. Adamlar düğmeyle yapmışlar sadece. Bunu böyle ya da ben ayarlamıştım orada. Şunları kullanacağım. Yeşilli meşilli bir şeyler yapacağım. İki taneymiş bakın, üç tane değil. İki tane koyuyorsunuz. Böyle istediğim şeyi aldım. Bu kolsuz hali. E peki buna kol eklemem lazım benim. Nasıl yapacağım? E, bu da sleeve, yani kollar e, gerekiyor arkadaşlar. Kollar yapmak için de bu şekilde koyuyorsunuz. Ben de rengine uy- uygun olsun diye yeşilleri alıyorum. Yeşilleri bu şekilde koyduğumda iki tane kol oluyor. Kolları da buna koymak için, yani birleştirmek için bu şekilde yapıyorsunuz. Kollu bir e, ne diyor burada? Shirt, yani tişörtümüz oldu. Bakın üzerime giydim. Evet. Tişörtüm oldu. Tam böyle şey olmadım hani, böyle beyaz olsaydı mesela tam bir garson gibiydim. Evet, çok güzel, eğlenceli. Ee, istediğiniz şekilde istediğiniz dekorasyonu yapabilirsiniz. Daha bir sürü şey yapabiliyorsunuz mesela. <clears throat> Hemen başlayalım ona da. Ee, böyle şu şekilde desenli. Oh, ah. Hayır ya, ne yaptım ben? Neyse sıkıntı değil. O tarafta işim bitmişti galiba. Bitmemiş. Neyse ben yapımını biliyorum. Ee, şu şekilde desenli yap- yapmak için bir tarafına bu renkten, bir tarafına bu renkten, ortasına da bundan koymuşum ben. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz böyle yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Siyah mavili mesela. Ama ben renkler uyumlu olsun diye yapıyorum sadece bunu. Bu şekilde yaptığınızda ee, bunun short main piece'ı olur. Bir de <clears throat> ee, fabric yazayım.
Şundan mı alsam, şundan mı? Hangisinden alalım? Şundan alalım. Bunu da koldan, kollarını yapalım ki, e, giyebilelim. Şunu da şöyle koyuyoruz. Fabrikimize böyle koyduğumuzda çok güzel bir kıyafet oldu. Bakın çok havalı ya. <clears throat> Bu tam böyle şey. Güzel yani. Bundaki işimiz bitti. Düğmeler de bu şekilde zaten. Evet. Şimdilik bunları buradan kaldırıyorum. Ee, yeni bir şeye geçiyoruz çünkü. Pantolonlar. Aa, ben bir dakika. Neyse. Hepsini tamamen giyecektim de. Tekrar yaparım, sıkıntı değil. Şunun bir tanesini şuraya alayım. Bir tane şurada alayım. Tamam. Pantolon yapmak için ee, siyahları bu şekilde koyacağız. Çok kolay yapımı var aslında. Ben siyahdan yapmak istiyorum. Yani siyah pantolon. Bu şekilde oluyor. Zaten benim pantolonum siyah. O yüzden, e, farklı bir rengini daha yapacağım. Kırmızı pantolon yapacağım. Yani skin'deki kırmızı, e, şey olduğu için. Onu da heh, bakın mesela böyle pantolon olabiliyor. Çıkartayım. Böyle takıyorum. Böyle. Yani, e, çok güzel. Bu de bir de nelerimiz varmış. Bu da burada kalsın. Evet, şapkamız ve ayakkabımız var. Önce ayakkabıya bakalım. Ayakkabı yapmak için tek farklı olarak leather kullanıyorsunuz fabrikten başka. Ve üç, iki tane renk kullanmanız kesin gerekli galiba. Denemedim, belki iki tane renk olmasa da olur. Ama hemen şöyle bir şunları alalım. Palyaço ayakkabısı yapasım var. Ee, istediğiniz rengi üstte, onun altında da bu rengi nasıl koyarsanız öyle çıkacaktır. Böyle koyarsanız böyle, böyle koyarsanız böyle çıkar. Ee, belki, e, şöyle bir şey daha vardır, emin değilim, bakmamıştım. Bakıyorum. İkisi de kırmızı olabiliyor, hiç fark etmez. Ama altı kesinlikle kırmızı çıkacak. Yani şu deri, yo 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 tamam tamam. Deri sadece galiba o şey detayı vermek için. Böyle resmisi güzel olsun diye. Bakın giydiğinde de çok güzel şöyle, e, çıkıntılı oluyor. Normal ayakkabı gibi değil. Arkadaşlar bunlar da bu arada, e, bize zırh veriyor. Hani ben öyle hatırlıyorum. Vermiyor musun zırh? O zaman, e, galiba sadece üzerimizdeki tişörtler zırh veriyor. Hmm, O D C. Tamam, bir de şapka var arkadaşlar. Şapkaya da bakalım hemen. Şapka yapmak için, ee, şu şekilde koymamız gerekiyor. Hemen ben size göstereyim, orada karışık ya. Şu şekilde koyduğumuzda kötü bir şeye benziyor. Biliyorum ama adamlar da yapıyor, ne yapalım. Bu şekilde koyduğumuzda şapkamız oluyor. Tam bir böyle, tam bir ne bileyim, havalı ya. Kendimi biraz sonra dedektif yapacağım bu arada. Bir de, ee, colored, yani daha farklısı var arkadaşlar bunun. Yani o çizgiyi yakalamak için yapmış olan bir şey, yapılmış olan bir şey var. Ortadaki çizgiyi. Onun için de herhangi bir renk. İsterseniz kırmızı koyabilirsiniz. İsterseniz ben beyaz tercih ediyorum ama beyaz daha havalı. Şöyle de çok güzel olabilir aslında. Düşündüm de şimdi. Hadi yok yok şöyle. Bir dakika. Kırmızılı olurken şurada şunu kaldıracağız. Böyle, evet. Böyle güzel olabilir. Palyaço için birebir yani. Neyse, bunu da koyalım başımıza hemen.
Hemen bir ayak, bir hemen tekrar gözden geçirelim. Bir pantolon yapacağım. Pantolon varmış zaten ama yapayım ben. Bir deri lazım bana. Deriyi aldım. Bir ayakkabı yapalım kendimize. Şu şekilde çok güzel olacak büyük ihtimalle ayakkabımız. Evet. Tam bir şey olacak şimdi. Böyle mafya babasına benzer bir şey. Ee, bir de buton. Buton lazım. Beyaz alalım. Hı. Bunları da böyle koyduğumda. Yok yok, şöyle yapacağım. Ee, bir de fabrik daha bakayım birazcık. Fabrik nerede? Gri lazım bana arkadaşlar. Dark gri ama. Aynen. Aynen aynen. Çok güzel olacak. Of. Kolları yok bunun değil mi? Bunun kollarını ne yapalım? Siyah olsun değil mi? Siyah olsun, tamam. Bunun kolları siyah, <clears throat> siyah yaptık mı? Çok güzel olacak lan. Of. Aman tanrım. Bu ne ya? Mükemmel ya. Woo! Şu, şu şekle şemale bakın. Of of of. Tam bir vay be. Ben bunun resmini alayım da thumbnail'e koyarım. Aldım mı lan? Al lan. Almış mı? Almamış mı? Allah belanı. E, F iki değil miydi oğlum? F üç mü ne? F iki işte. Tamam, almıştır herhalde. Almış almış. Okey. Ee, bunları tekrar temizliyorum. Şimdi bir de palyaço modeli yapalım. Sizle beraber hepsini şöyle alalım. Kırmızı da lazım olur palyaço. Yeşil de. Tamam. Şimdi bir de buton. Ah, ne yaptım? Çok özür dilerim. Yanlışlıkla kapattım. Buton. Bir de hmm, mavi buton alalım. Şöyle iki, iki tane falan. Zaten bir tane yapacağız da. Öncelikle e, kolumuz şeyden başlayalım. E, şöyle şöyle yapalım. Rengini de bunu da böyle yapalım. Evet, güzel oldu bu. Kollarını da kırmızı yapalım. Rengi uygun bir şey olsun. Evet, çok güzel oldu. Şimdi bunun kollarını takalım. Böyle. Bu bitti. Pantolon sıra. Pantolonunu da yeşil yapalım. Evet. Ee, şapkayı şöyle yapacağım. Böyle. Aa, düğmelerden şapka yapmaya çalışmak güzel tabii. O zaman şapkayı şöyle yapacağım. Evet, şapka da oldu. Ayakkabı da sıra. Derim yok ama benim. Hemen derimizi de alalım. Derileri böyle koyuyoruz. Üzerine nasıl koysak? Hmm, şimdi mor kullandık, bunu kullandık. Her şeyi kullandık ya. Kırmızı olsun. Bir de o zaman pembe yapalım. İlk kullandığımız renkleri bir daha alta kullanalım. Hop, tamam. Giyelim hepsini. Sanki böyle pavyon bekçisi gibi. <laughs> Ya da palyaçoyuz. Evet, biz palyaçoyuz aslında. Şimdi bunu da böyle yapalım. Evet, güzel oldu bu. Kollarını da kırmızı yapalım. Rengi uygun bir şey olsun. Evet, çok güzel oldu. Şimdi bunun kollarını takalım. Böyle. Bu bitti. Pantolon sıra. Pantolonunu da yeşil yapalım. Evet. Ee, şapkayı şöyle yapacağım.
Böyle. Aa, düğmelerden şapka yapmaya çalışmak güzel tabii. O zaman şapkayı şöyle yapacağım. Evet, şapka da oldu. Ayakkabı da sıra. Derim yok ama benim. Hemen derimizi de alalım. Derileri böyle koyuyoruz. Üzerine nasıl koysak? Hmm, şimdi mor kullandık, bunu kullandık. Her şeyi kullandık ya. Kırmızı olsun. Bir de o zaman pembe yapalım. İlk kullandığımız renkleri bir daha alta kullanalım. Hop, tamam. Giyelim hepsini.